Günaydın, merhabalar. Kahvaltımı hazırladım. Şu an saat. Bugün hava açık, çok şükür. Bizimkileri bekliyorum hazırlanmalarını.
Şey yapsana.
Fidancığım geldi. Biz şimdi e, Grava'ya kahvaltıya gideceğiz. beş dakikaya geliyorlarmış. Şimdi Grava'ya geçiyorum. Orada tanıdığım arkadaşlar da var. Onlar sağ olsunlar yardımcı oluyorlar bana. Güzel bir yer ayarlayacağız. Bugün hava çok güzel. Müzik dinleye dinleye gidiyorum. Böyle yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Geldim. Kahvaltımız geldi. Ponçik'in de var ya sayfası.
Tanem az seni paylaşayım bir dakika dur.
Bir şey diyeceğim. Sen benim niye e, YouTube'da videolarıma bakmıyorsun?
Aşkım ben senin kanalını bilmiyorum ki.
Tanem Sarı yaz.
Aa evet, kanal açtı o kendine.
Dur ama ilk önce şunu, ilk önce seni paylaşayım sonra, tamam mı?
<laughs>
Sen de.
Tamam.
Ay bugün.
Bugün buluştuk. Sen de çocuğu sıkıştırma yani.
Ama e, her şeye de <laughs> bir cevabı var. Her soruya da bir cevabı var.
Onun öyle olmasını sen istedin, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Abi şu oyuna girsene.
Ama ilk önce seni bir paylaşayım, herkes bir görsün. Sen sürekli şey yapınca paylaşamıyorum seni.
Az görüntü kapatacağım. Şuradan paylaşayım. Buradan mı geliyor ses ya? Bir dakika.
O ne demek?
Hani elinle böyle ritim yapıyorsun ya.
Ha.
Ona tempo tutmak diyorlar.
Ben gitti orada. Ha.
Burada. Ekliyorum seni.
Tamam.
Et. Tanem de değil mi?
Ponçik tanem.
Ponçik tane mi? Ponçik tane.
Buranın neresi ponçik ya?
Ay çok ponçik, ponçik.
Ama benimki niye çok küçük?
Sevilcan, biz nereye gidiyorduk?
Kulakkaya.
Evet, KULAKKAYA Yaylası. Ben daha önce bir kere gelmiştim. Çok seviyorum da.
Şansına süreci çalıştı.
Ben de hep şaşırıyorum ya. Bir Kulakkaya dedim, kümbet diyorum.
KULAKKAYA, kümbet ayrı. Biz Kulakkaya'ya yanlışlıkla gittik.
Şu şelaleyi kaçırdık. Ama yaylada hava güzel baksana. İşte.
Şurada kar var. Şöyle alalım görüntü.
Artık susar mısın? Duymaya çalışıyorum.
Bence bu. O nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi ben normalde sıralama şu şekilde. Normal düz atıyor. Hani videoları çekiyorum ya.
Hı hı.
Çektiğim şeye göre atıyorum. Video onu karışık yapıyor herhalde. Normalde ben düz gidiyorum. Mesela en aşağıdan yukarı doğru atıyorum, işaretliyorum. Mesela bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz ya. En aşağıdan başlayıp da yapıyorum ama onu video karışık yapıyor sanırım.
Bilmiyorum, sıra yok şeyde videonun.
Ne kadar güzel gözüküyor şu an ya.
Ay evet.
Şuraya bak, kartpostal gibi.
Kar, güneş.
Evet.
İşte bak tam bu havada çadırı kuracağım buraya, kalacağım.
Bunun ne işi var burada?
Helikopterimiz gelmiş.
Erken gelmiş ama ben
Konuşmaya aradım. Sen geldin böyle hep bir savundun, hep bir tepedin yani. Annem babam da sana bunu yapmaya başladı. Senin gücüne gidiyor. Sen herkesin gücüne gidecek hareketler yapıyorsun. Sen de şimdi gücüne mi gider bu? O da diyor ki işte ondan ne alakası var diyor. Bana diyor sen varıyorsun diyor.
Ya o Vakfıkebir'de bir kere gidesin var.
Evet. Kahvemiz hazırlanıyor. Baksana harika değil mi? Közde kahve harika. Ellerine sağlık usta. Alayım şöyle.
Öyle mi? Otursanız da biraz sandalye çekip şöyle.
Olur. Nasıl?
Sandalye çekip otursan ya oraya.
Öyle yapayım deme, bekle.
Bak o paşa koltuğunu çek oraya.
Ama harika ya. Buna bayıldım ben.
Ya da Sevilcan'ın başına tutabilirsin.
Aa, Fidan sen burayı görmedin. Şurayı. Burası da harika.
Bak orada bir son var. Alma bence. Abi kalkıp yaparsın.
Şöyle Giresun hatırası. Çok tatlı değil mi?
Aslında bak bakayım sandalye şuraya.
Neredesin? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorlar acaba?
Bir yere su götürüyor herhalde. Yangın mı var acaba?
Aa, su mu?
Yo. Ne bu acaba ya? Sen de onunla beraber dön. Ay ay.
Sanki tepemde.
Sevilcan bunu bizim üstü.
Başım döndü.
Ay bir şey damlıyor.
Yağdırdı.
Lütfen çek.
Aa, yakın mesafede alıyorum. Ne kadar güzel görünüyor.
Ya Sevilcan bana yedi tane mesaj atmış. Bakayım mı?
Bakma ya.
Bence de bakayım.
Bugün bari görmeyelim. Çok yaklaştırdı ya.
Şöyle bir çekeyim, bunu yine ayarlarım.
Bak şu ya yukarıda da var bir yerler ama.
Diyorlar ya. Bak bir şey koydu oraya herhalde.
Eleman şey dedi, bir şey araştırıyorlarmış onlar.
Ne araştırıyorlarsa.
Ormanla alakalı ya.
Ay.
Yaylaya gelip de helikopterde görmedik demeyiz artık, değil mi?
Evet.
<laughs>
Şey ne diyecektim? Videoyu aldım.
Biliyorum.
Kapat onu. Güzel yan yan gidiyor.
Öyle.
Bir şey kalmadı.
Kuş seslendiriyor.
Hmm.
Ne güzel cıvıl cıvıl. Yazın habercisi ama bir türlü yaz geldi.
Hangi temsür?
<laughs> O nasıl oldu?
Hangi temsür?
E şey var ya, tutacak yok mu şu? Telefon tutacak.
Telefon tutacağı değil.
Ne o?
Kamera tutacağı.
Benim kameram vardı da o. Hava hem güzel hem yağıyor bak.
Bu şey kameradan anlıyorsun değil mi?
Zor değil ki.
Yok yok, bende bir tane şey var. Az eve gidince bana unutturmayın. Onu bir ayarlayalım. O fidan arkaya çok şey geliyor herhalde.
Tamam.
Benden yana sıkıntı yok. Şu kısa hastayım.
Ben açınca Yücel de açıyor, o yüzden oluyor.
Ama ben hiç kapatmadım ki.
Aslında sen kapat, ben açayım biraz.
Seninki her türlü şeye öykü diyecektim ya. Çocuk beni aldı.
Ay şu karşıdaki şey karlara baksana sen.
Öykü seni anlamaz.
Öykü Yücel'in yeğeni.
Çocukları görmeyeli iki sene oldu neredeyse.
Abart.
Oldu. Bir tane daha vardı aşağıda.
Ben bir şey yok onda.
Okey.
O alabalığa gitmiştik ya.
Hı hı.
Oradaki şey güzeldi.
Ha, evet. Şurası da acık otur.
Acı otur dinle. Ha, burasıydı şey. Kaykay değil ya, normal olarak ben izledim böyle.
Sevcan o. Evet.
Sana gider buna manzara.
Yemeklerime başladım. Patates kızartıyorum. Çorba hazırladım. Arttım. Pilavım hazır. Şöyle göstereyim. Pilavımı hazırladım. Salatam, bir de çiçek kızartacağım.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Evet.
Baksanıza buna.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Aha, yiyor.
Sen emeklisin zaten, boş ver.
Şöyle bir fatura gelmiş. Ah bak.
Bu ne oynamışsınız?
Ya oğlum bir eve bin beş yüz lira fatura ne gelecek öyle?
Çok saçma.